Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Ben Narlıdere Belediyesi Nar Çiçekleri Anaokulu'ndan Elif öğretmen. Bugün sizlerle birlikte bir duvar süsü yapacağız. İsterseniz duvarınıza asabilirsiniz, isterseniz odanızın duvarına ya da balkonunuza asabilirsiniz. Bunun için gerekli olan malzemelerimize geçelim. İlk önce elinizde bir halka bulunması gerekiyor. Ben bunun için bu şekilde bir daire hazırladım. Siz eğer evde mevcutta bir halkanız varsa onu kullanabilirsiniz. Ebeveynlerimizden yardım alarak bir daire de oluşturabiliriz. Onun haricinde kağıdımız olması gerekiyor ve evde kullanmak için artık malzemelerimiz. Ben elimde bu tarz bir malzeme vardı, onu kullandım. Boncuklarım var. Onun haricinde keçe kullanacağım ve yapıştırıcılarım var. Bu şekilde. Bir de ipimizin olması gerekiyor. Bunun için istediğiniz renk ip seçebilirsiniz. Ben pembeyi çok seviyorum diye pembe tercih ettim. Hemen başlıyoruz. İlk önce elimizdeki halkanın etrafını ipi sararak başlıyoruz. Hemen şöyle bir ucundan bağlıyoruz. Şöyle sıkıca bağlayalım, açılmasın. Sonra bunu çapraz bir şekilde sarmaya başlayacağız. Nasıl saracağız? Hemen şöyle size çevirerek göstereyim. Şu şekilde sarmaya başlıyoruz. Tam aşağıdan ilk sağ taraftan başlıyorsak diğer alt kısımda soldan, soldan başlıyorsak sağdan devam ediyoruz. Bir sağ bir sol şeklinde çapraz bir şekilde sarıyoruz ipimizi. Şöyle. Maksadımız dairemize renkli bir görünüm kazandırmak. Karton biraz esnek olduğu için ipi çok germiyoruz. Eğer siz bir çember kullanırsanız o zaman buna dikkat etmenize gerek kalmayacak. Ama ben kartonumun esnememesi için elimden geldiğince ipimi çok sıkı sarmıyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Evet, bu şekilde çapraz ipler sarıyoruz. Çok fazla yapıştırıcı kullanmayacağız bugün çocuklar. Evet. Böyle simetrik olarak düzgün olmasına dikkat edelim. Çünkü evimizi süslemek için kullanacağız. Elimizden geldiğince düzgün olsun. Bunu yapmak için anne babamızdan da yardım alabiliriz. Eğer kendiniz tek başınıza yapamazsanız bu şekilde olur. Evet, bitmek üzere.
Bence çok güzel oldu. Ve ipimi tamamladıktan sonra güzelce bağlıyorum. Arka kısmından iplerin arasından geçirerek bunu bağlıyoruz. Bakalım duracak mı? <laughs> Evet çocuklar, bu şekilde bir daire elde ettik. Bundan sonra bundan sarkıtmak için, süslerimizi sarkıtmak için iplere ihtiyacımız olacak. İstediğiniz uzunlukta, uzunlu kısalı ipler kesebiliriz. Eğer evde ipimizin kalınlığına göre geçirebileceğimiz bir iğnemiz varsa onu kullanabiliriz. Ama bugün benim iğnem olmadığı için ben bir şönil kullandım. Şönili ikiye katlayarak ipin etrafına sarıyoruz şu şekilde. Sonra bunu elimizle kıvırdığımız zaman bu bizim için bir iğne görevi görecek. Daha sonra elimde mevcut bulunan artık malzemelerimi ipime geçirmeye başlıyorum. Ben bunu daha önce hazırladım. Ancak size göstermek için birkaç tanesini geçirelim şu şekilde. Bunları geçiriyoruz. İğne olursa daha kolay olacaktır ama siz evde boncuklarınız varsa onları kullanabilirsiniz. Düğmelerimiz varsa onları kullanabiliriz. Ya da pomponlarınız. Artık sevdiğiniz, rengini beğendiğiniz ne olursa bunun için kullanabilirsiniz. Bu şekilde bunları diziyoruz. Ben şöyle hazırladığım parçayı göstereyim hemen. Bu şekilde yapıyoruz. Sonra bunu elimizdeki halkamızın alt kısmından sarkıtmaya başlayacağız. Hemen şöyle yapalım. İplerin arasından geçirerek güzelce bağlıyoruz arka kısmından. Hem görseli bozmadan. Şöyle. Evet. Bir tanesini bağlayıp hemen size göstereceğim. Bağlamak için eğer kendiniz yapamazsanız lütfen yardım alın. Güzel bir şeyler başarmak için yardım almakta fayda var. Hemen kesiyorum. Sizi de çok fazla merakta bırakmadan tamamlayalım. Şöyle güzel bir düğüm atıyoruz ki açılıp düşmesin. İşte bu şekilde. Bu şekilde ilk süsümüzü sarkıttık. Daha sonra ben aynı süsten bir tane daha hazırlamıştım. Onu da farklı bir noktadan sarkıtacağız. Aralarına farklı şeyler kullanacağız. Bunun dışında bir de sizinle kedi merdiveni yapacağız çocuklar. Şöyle dikdörtgen bir kağıdımızı alıyoruz. Merdiven şeklinde katlamaya başlıyoruz.
Şöyle katlıyoruz güzelce. İstediğiniz genişlikte olabilir. Ben ince olmasını istediğim için bu şekilde yaptım. Hepsini katladıktan sonra yapıştırıcı kullanabiliriz. Ama ben zımbanın daha sağlam olacağını düşündüğüm için zımba kullanacağım. Eğer evimizde zımbamız varsa zımbayla bunu birleştirebiliriz. Hemen şöyle tamamlayalım hızlıca. Evet. Daha sonra elimizdeki bu merdiveni ortadan ikiye katlıyoruz. Ve bu şekilde bir yelpaze olacak. Yelpazemizin iki ucunu hemen zımbalıyorum. Şu şekilde. Evet, bir ucunu tutturamadım. <laughs> Tekrar yapalım. Yapıştırıcıyla hemen yapışmayabilir ama sizin bekleyecek vaktiniz varsa o şekilde yapabiliriz. Diğer ucunu da aynı şekilde birleştiriyoruz ve bir yuvarlak yapıyoruz. Evet. Bu hazırladığımız malzemenin içerisinden de bir ip geçireceğiz. Aynı uzunlukta alabilirsiniz gene. Hemen şöyle gösterelim. Bu şekilde ben ipimi aldım. Zımbayı geçirdiğim yerden hemen şöyle orta kısmını sabitlememiz gerekiyor çocuklar. Ben bunun için ip kullanmayı düşündüm. Siz de aynı şeyi yapabilirsiniz. Daha sağlam olacaktır. Şöyle orta kısmını bağlıyoruz. Evet. Bağladıktan sonra hemen ortalarda bakın böyle bir açıklık var. O açıklıktan ipimizi geçiriyoruz ve üst kısmından bağlıyoruz. İşte böyle. Şimdi sarkıtacağımız diğer parçamızı da hazırlamış olduk. Bakalım bakalım. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi bu ipimizin üzerine ben boncuk geçirmeyi uygun buldum. Eğer sizin de evde boncuklarınız ya da düğmeleriniz, artık ne malzemeniz varsa kullanabilirsiniz. İğne dediğim gibi olsa çok daha kolay olur. İğneyle hemen boncuklarımızı geçirebiliriz. Böyle tek tek boncuklarımızı geçireceğiz.
Şimdi size daha önceden hazırladığım parçayı göstereyim. Evet, ben daha önce bir boncuk dizmiştim. Şimdi onu da diğer sarkıttığım ipin yan kısmına bağlayacağım. Birinin kısa birinin uzun olmasını istiyorum. O yüzden bunu diğerinden daha kısa yapacağım. Siz de aynı şekilde yaparsanız bence daha güzel olur. Bakalım. Şöyle şu şekilde. Uzunluğunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Eğlenceli, renkli bir duvar süsü yapabilirsiniz. Balkonunuza asarsanız rüzgarla birlikte hareketlenir. Çok güzel görünür bence. Evet. İşte bu şekilde çocuklar. Şimdi iki parçasını astık. Diğerlerini de hemen hızlıca asayım ben. Evet. Şimdi bu şekilde yapıyoruz. İstediğiniz kadar fazla sarkıt yapabilirsiniz. Ben çok fazla yapmak istemedim. Biraz daha az yapacağım ama siz fazla sarkıtabilirsiniz. Ne kadar fazla sarkıt olmasını istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Mesela biz şimdi 3 tane sarkıttık. Bir tane de aynı kedi merdiveninden pembesini hazırlamıştım. Onu da aynı şekilde diğer tarafına asıyorum. Bakalım bakalım nasıl bir süsümüz olacak. Hemen bağlıyoruz. Bence güzel oldu. Şöyle. Evet. 4 tane oldu. Bir tane daha hazırladığım vardı. Onu da şöyle asabiliriz. Bence gayet güzel olur. Hepsine boncuk takmak zorunda değiliz. İstediğiniz şekilde isterseniz evde varsa kurdeladan piyonklar yapabilirsiniz. İstediğiniz yerine yapıştırabilirsiniz. Ben son parçayı boncuksuz yapmak istedim. Şöyle bağlayalım onu da. Ve süsümüz neredeyse hazır gibi. Bakalım. Evet. Bu şekilde duvarımızı süsleyebiliriz çocuklar. İstediğiniz kadar aksesuar artırabilirsiniz. İsterseniz buralarına da yapıştırabilirsiniz. Hatta isterseniz biz bir deneyelim. Bakalım güzel olacak mı? Hemen yapıştırıcımızı açıyoruz.
Şöyle yer yer yapıştırıcımızı dökelim. Ve bu küçük süslerimizden üzerine yapıştıralım. Bakalım güzel olacak mı? Siz eğer bir halka kullanırsanız böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Ben kartonun üzerine bir parlak malzeme kullandım. Biraz daha boş göründü. Ama siz halka kullanırsanız gerek kalmayacaktır diye düşünüyorum. Şöyle yapıştırıcıyla yapıştırdığımız kısımlara hemen güzelce yapıyoruz bakalım. Yapışması için biraz beklemek lazım. Bir süre beklettikten sonra kaldırdığınızda hiçbiri dökülmeyecektir. Eğer evde silikon tabancası kullanıyorsanız annelerimizden, babalarımızdan yardım alarak silikon tabancasıyla da yapıştırırsanız çok kalıcı olur. Hiçbir şekilde dökülmezler. Evet. Bence çok şeker bir süs oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Ve bu da son olsun. Tamam. Şöyle iyice yapıştırmazsanız tutmayacaktır. Evet. Bugün böyle bir süs yaptık. Evet, süsümüz bu şekilde tamamladık. Siz de dilerseniz evinizde, odanıza ya da balkonunuza asarak böyle sevimli bir şey yapabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.